Diş Hekimliği Fakültemizin ek ünitinin faaliyete girmesine günler kaldı. Rektörümüz Profesör Doktor GülfettinÇelik ve Rektör Yardımcımız Profesör Doktor Yaşar Bülbül, Orhanlı yerleşkemizde bulunan Diş Hekimliği Fakültemizi ziyaret etti. Faaliyete geçecek ek ünit alanıyla birlikte tedavi ve muayene olan hasta sayılarımızın artması öngörülürken, aynı zamanda hem fakültemiz öğrencilerinin eğitiminin güçlenmesi, hem de vatandaşlarımızın daha erken tarihlere randevu alarak tedavi süreçlerinin hızlanması mümkün olacak. Somaliland pediatri uzmanlarına kavuştu. Frantz Fanon Üniversitesi'nde gerçekleşen Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları Uzmanlık Eğitim Programı, tez ve mezuniyet sınavlarının yapılmasının ardından mezuniyet töreni gerçekleştirildi. iki bin on sekiz yılında başlatılan ve beş yıldır devam eden pediatri uzmanlığı eğitimi programına katılan yedi doktor, Somaliland tarihindeki ilk çocuk uzmanları unvanını almaya hak kazandılar. Bu bağlamda Üniversitemiz Pediatri Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Fahri Ovalı, pediatristlerin göreve başlamasıyla birlikte Somaliland'in en önemli sorunlarından biri olan erken yaştaki çocuk ölümlerinin ve sakatlıklarının önemli oranda azalacağını öngörmekteyiz diyerek programda emeği geçen tüm meslektaşlarına teşekkür etti. Üniversitemiz ortaklığında gerçekleştirilen dördüncü Uluslararası Balkan Çalışmaları Kongresi'ne başvurular başladı. Uluslararası Balkan Çalışmaları Kongresi, sosyal bilimler alanında disiplinler arası çalışmaları teşvik etmek, nitelikli ve özgün akademik çıktılara katkı sağlamak amacıyla düzenlenen uluslararası bir etkinliktir. Uluslararası Balkan Çalışmaları Kongresi, Balkan bölgesindeki akademisyenler arasında bir ağ ortamı oluşturmayı, bölgedeki akademik ve bilimsel atmosferi teşvik etmeyi ve Balkanlarda bilimsel metodolojiyi geliştirmeyi amaçlamaktadır. Üniversitemizde Hukuk Fakültesi araştırma görevlileriyle bir araya gelindi. Rektörümüz Profesör Doktor GülfettinÇelik, Rektör Yardımcımız Profesör Doktor Yaşar Bülbül ve Hukuk Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Nur Zeliha Kaman, Hukuk Fakültesi araştırma görevlileriyle bir araya geldi. Merkez Kütüphanemizin konferans salonunda gerçekleşen üniversitemiz içerisindeki işbirliklerini arttırmak ve akademik başarıyı teşvik etmek amacıyla gerçekleşen toplantıda çalışma ve ilgi alanlarıyla küresel akademinin gelecek gündemleri hakkında istişarelerde bulunuldu. Haberlerimizin detaylarına web sitemizden ulaşabilirsiniz.